Herkese yeni bir videodan merhaba kızlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bugün spontane açıyorum videoyu. Ee, annemgile gidiyoruz. Dedim video açayım. Vlog başlatayım. Annem de yemek hazırlamış kızlar. O yüzden e, oraya gideceğiz yemeğe. Akşam yemeğine annemdeyiz. Öyle hadi gidelim o zaman. Çocuklar giyindi bile zaten. Ben de dedim çıkmadan hemen söyleyeyim. Gidelim çıkalım. Çöpleri de alalım atalım. Orada görüşürüz. Kızlar annem şöyle gözleme yapmış, yağlamış. Eline sağlık annemin. Bir de köy tavuğu yapmış. Bu siyahların adı neydi teyze? Gurçuk mu?
Gurçuk.
Gurçuk. Aynen biz gurçuk diyoruz.
Aynen.
Kızlar biz dışarı çıktık. Annemgilde yemek yedik, topladık. Ee, bir turlayacağız arabayla şimdi. Kız kıza. Ben, teyzem ve e, yengem bir de Gül. Ee, bir de Rükiş Oberndorf'ta gidip Rükiş'i alacağız. Hem de hava alalım dedik. Çocuklar da evde. Babalarının yanında. Bir de annemle babam da var. Öyle küçük bir kaçamak yapacağız.
Mi görünecek?
Evet.
He.
Kızlar gidiyoruz. Şu an arabadayız.
Karı insanlar
Uçur bizi e, şoför Nebat.
Ay.
Arkada kızlar el sallayın, gözükmüyorsunuz zaten. Alo. Kioska geldik. Şöyle göster. Birmas'ın kiosku. Kendimize şimdi kahve çekeceğiz. Keşke yanımızda olsanız size de çeksek, ikram etsek kızlar. Şimdi kendime kahve çekeceğim. Böyle ben şekersiz içiyorum. Cappuccino.
Tamam.
Evet.
Cappuccino içince uyuyabiliyor musun? Ben uyuyamıyorum ya.
Valla ben kızlar yemin ederim size valla acı kahve içiyorum. Böyle zifiri karanlık kahve. Yine uykum geliyor, yine geliyor yani. İçtiğim an resmen esnemeye başlıyorum.
Ben herhalde sabaha kadar
Etki etmiyor. Ben, ben kahve aldım. Sen, siz çay mı aldınız?
Valla ben çay.
Ya.
Neyli o çay?
Çay aldım. Waldbeerli.
Waldbeer.
Belki orman meyveli.
Orman meyveli.
Afiyet olsun bize kızlar.
Yanında da Hicran'ın ne bu?
Arabasının ganimetleri arabadan.
Aynen.
Okey.
Stasyalı mandal herhalde.
Kek değil miydi?
Afiyet olsun.
Neydi ya? Kek gibi bir şey.
İçimiz ısınsın.
Değişik bir şeydi bu. Aynen.
Badem unu mu? Badem unu herhalde.
Öyle bir şey. Ben kemkimi içtim ama yarım.
Aynen Gül hemen içmiş.
Soğuyunca içemiyorum.
Hicra ben iki tane attım.
Afiyet olsun.
Sen kaç şeker attın?
İç tabii sıcakken.
Tuğba normal.
Altı tane atmış.
Herkese diğer günden merhaba kızlar. Ee, şu an arabadayız çocuklarla. Bildiğiniz gibi hani burada okullar şu an Avusturya'da tatil olduğu için, yani yarı semester olduğu için çocuklar evde. O yüzden e, teyzemle anlaştık ve dedik ki bugün çocukları oyun e, şeyine götürelim, oyun parkına götürelim. Şu an arabadayız. E, tek araba Livoş, Ravza, Hazar arkadalar. E, teyzem de şimdi geliyor, arabaya binecek. Ondan sonra yola çıkacağız inşallah. Teyzem gerçekten genç ve anlaşıyoruz. Yani o yüzden çok şanslıyım kızlar gerçekten. Genç bir teyzem olduğu için.
Öyle bakalım, gidelim biraz e, teyze yeğen günü yapalım çocuklarla. Bir değişiklik olsun. Orada açarım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kızlar biz yine mekana geldik. <laughs> Çocuklar şu an araba sürüyor. Hazar, Ravza ve Livoş. Böyle. Biz de kendimize kahve söyledik teyzemle. Kahve içeceğiz. Hem sohbet edeceğiz hem kahve içeceğiz. Öyle. Biraz yorulsun çocuklar, enerjilerini atsın. İyi gelir yani, aynen vallahi.
Ben sana yine vereceğim.
Anneciğim. Jeton istiyorlar durmadan şu arabalar için.
Anca sürebiliyor mu?
Hı? Hayır teyze, süremiz ayağa yetişmiyor ki. Ayağı çok kısa. Minnak. Kızlar teyzem şöyle kendine çay söyledi. Bu senin teyze. Ben de kendime cappuccino söyledim.
Hı.
Kızlar şöyle kahvemizin yanında bir de kurabiye var. Cookie mi bu?
Aynen.
Ay.
Belki.
Aynen. Kahvemi şeker... Sen şeker atıyor musun çayına? Ben e, şekersiz içiyorum. Ama çayı şekersiz asla içemiyorum. Hmm. Ne yapalım bundan sonra Action'e bakalım mı?
Aynen.
Kızlar yan tarafta hemen Action var, Teddy var. Ee, buradan sonra geç olmazsa uğrayalım.
İnşallah.
Bir Action havası, Teddy havası yapalım. Teddy'ye emin değilim de Action'e gidelim mi? Ya Teddy'ye mi?
Aynen oraya Action'a gidelim.
Neyse şey yaparız, karar veririz.
Niye ikisi aynı yerde değil mi zaten?
Ha? Yani biri karşıda, biri bir tarafta. Neyse kızlar, e, sonra yine açarım tekrar. Kızlar e, çocuklara şöyle patates kızartması söyledik. Bir de pizza. Karınlarını doyursunlar, biraz daha oynasınlar. Sonra çıkarız bakalım bir. Açarım tekrar. Kızlar Action'e geldik. E, bu arada oradakine gitmedik. O oyun yerindekinin yanına gitmedik. Geçen Hicran yengemle geldiğimiz yere geldik. Çünkü burada daha çok eşya var. Dedik vaktimiz varken bari buraya gelelim. Şimdi gireceğiz bakalım bir. Hadi gelin. Ana bunlar gerçekten teyze normalde çok pahalı. Burada niye böyle ucuz?
Dur bir e, şu vanilyalıyı koklayalım mı?
Aynen.
Vanilya güzel. Şeyli yok mu ki acaba orman? Aa şu güzel. Kızlar. Böyle meyveliler çok güzel oluyor bu mumlar. Gerçekten. Alsak mı teyze?
Bakalım işte.
Sana muz değil de bizim balkon olmadığı için e, sigara da içiliyor ya mutfakta. Güzeline bakın kızlar. Çok tatlı. Şu bej de çok güzel. Başka neler var? Şurada duvar dekor, şey saatleri falan var. Hmm. Şu saat de çok güzel.
Aynen.
Şu ışıklar da şu an trend ya.
Hmm.
<clears throat> Bunlar da şu an trend kızlar. Böyle e, kahve storiesi için şey yapıyorlar ya, çekiyorlar.
Sunumluk.
Aynen su. Evet, bakalım daha neler var. Ne göstereyim ki? Şuna bakın. Bunu geçen de göstermiştim herhalde.
Disko topu gibi.
Evet. O kadar insanın ilgisini çekiyor ki böyle parlak ya. Şunlara bakın. Artık nasıl bir süs icat edeceklerini şaşmışlar. <laughs> Böyle böyle bir şey yapmışlar.
Yok
Kızlar e, teyzem gitti. Annemi aldım. E, kısa bir Lidl'e uğradım. Şimdi kardeşimgildeyiz. E, kahve içiyoruz. Ondan sonra eve geçeceğiz. Mamu da burada bu arada. Öyle eve gideceğiz birlikte. Kahvemizi içelim kalkalım. Saat de bayağı geç oldu. Kızlar biz eve geldik. Bayağı oluyor. Çocuklar şu an uyuyor. Ee, Lidl'e uğramıştım. Aldıklarımı göstereyim dedim. Kapanışı yapmadan. Böyle çilek aldım. Salatalık aldım. Ondan sonra muz, böyle biraz meyve aldım işte. Action'de de e, temizlik malzemesi aldım. Böyle birkaç ilaç falan aldım. Bir de şu bezlerden aldım kızlar. Çok tatlı değil mi renkleri kızlar? Çok şirin. Öyle. Çocuklar uyuyor dediğim gibi. Ben de şimdi kendime vallahi biraz dinleneceğim. Bir dakika kendime doğru çevireyim. Yani güzel bir gün geçirdik teyzemle. Ee, zaten bayağıdır da görüşmüyorduk. Ee, bir de sürekli plan yapıyorduk, yapıyoruz ama bir gerçekleştiremiyorduk. O yüzden iyi oldu yani hem çocuklar için hem bizim için. Hem dediğim gibi zaten okul tatil olduğu için çocuklara iyi bir aktivite oldu. Yoruldular. Streslerini attılar. Ee, biraz eğlendiler. Ondan sonra e, öyle Action'e uğradık zaten ondan sonra. Öyle biraz bir şeyler baktık. Bu arada o geçenki gösterdiğim tabaklar vardı ya, beyazlar. Gerçekten hiçbir tane kalmamış. Yani tabakların tozu bile kalmamış. Ee, bardak olsun, tabak olsun. Hepsi gitmiş yani. Gerçekten ben şok oldum böyle. Çünkü en son gittiğimde full doluydu raflar. Yani en sonkinde kızlar e, gitmiştim ya hani videoda çekmiştim.
E, full doluydu. Bir sürü tabak vardı. Şu anda gidince yani bugün gittik ya, bomboş görünce gerçekten yani şaşırdım. İnanamadım gerçekten yani hemen gidiyormuş, hemen alınıyormuş, kapış kapış oluyormuş. O yüzden bu da bir ders oldu. Hani böyle sevdiğim, istediğim bir şey olursa gerçekten o an alman lazımmış. Çünkü e, herkesin gerçekten dediği gibi Action'da hiçbir şey kalmıyor yani anında gidiyor. Öyle valla teyzemle güzel vakit geçirdik. E, teyze yeğen. Bu arada e, yaşımız da yakın neredeyse birbirine. Teyzem e, aramızda kaç yaş var? Galiba beş yaş var. Tam emin değilim ama e, ya beştir ya da ay, aynen ya dörttür ya beştir. Aynen beş yaş var teyzemle aramda. Çok da güzel anlaşıyoruz. Ee, öyle kızlar. Güzel oldu, iyi geldi. Onun da bir oğlu bir kızı var. Ee, Emre ve Ravza. Aynen öyle valla, başka ne söyleyecektim kızlar size. Öyle kızlar, e, dedim kapanışı yapayım. İnşallah daha güzel videolarda görüşmek üzere. E, Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.